TRAKYA'DA yeraltı suyuna ulaşmada derinlik arttı. Trakya Üniversitesi Fen Fakültesi Biyoloji Bölümü Öğretim Üyesi Profesör Doktor Belgin Elipek, Trakya'da yer altında suya ulaşma derinliğinin 500 metrelere kadar çıktığını söyledi.
Tarımsal faaliyetler tatlı suyun %70'ini kullanır. Endüstriyel faaliyetler %19'unu, kentsel ise %12'sini kullanır. Trakya'da başlıca yerüstü kaynakları biliyorsunuz ki Meriç Ergene Havzası'ndaki nehirler ve kolları, barajlar. Bunun dışında üst üste iki tane akiferimiz var yer altında. Bunlardan bir tanesi Ergene'nin tam ortasında bulunan ve derin kalınlığı 600 metre olan akifer. Bir diğeri daha kuzeyde, onunsa kalınlığı yaklaşık 300 metre civarında. Bir de çok küçük Meriç Nehri akiferi var. O da 30-40 metrelerinde ve bunlar birleşiyor. Fakat 25-30 sene önce 30-40 metreden bu yeraltı suyunu çekebiliyorken şu anda anca tamamen aşağıya inmiş durumda ve 500 metreden çekilmeye başlanmış. Tabii ki son yıllarda küresel iklim değişikliği yüzünden aşırı buharlaşma, kar yağışında özellikle azalma, çünkü kar yağınca o bizim akiferlerimiz, yeraltı sularımız beslenmek durumunda. Su kaynaklarının kirlenmesine bağlı olarak yeraltı suyunun da kirlenmesi, su çekilmesinin zorlanması. Hani diyoruz ya, Süloğlu Barajı'ndan artık su çekmiyoruz. Birincisi mangan çok yüksek. Çünkü en dibe kadar gittiğinde bir vadoz bölge dediğimiz bir alan var. O vadoz bölgenin altına inemiyorsunuz. İndiğiniz anda o su tamamen kurumaya başlıyor. Tabii bunun sonucunda su stresi ve su krizi dediğimiz olaylar oluyor.